Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren.
Ben Orhan ben.
Evet. Orospu çocuğu öldüremedim. Yavşak yavşak öldü. Heh, ilk kill aldım ben. Abi yine mi yan var ya?
Ay ama ben.
Ben öldürüyor mu? Koyacağım onu öyle lan. Oh.
Oo, üç kişi aldım.
Ben de üç kişi aldım. Artistlik kim şimdi? Ne için artistlik yapıyorsun? Abi herkes ortada kapışıyor. Adamın teki gelmiş. Arkacı Şero.
Hayır, var.
Nasılsın yeğen?
Ha,
Of.
almam lazım.
Amına kodum. Oha, adamda diamond şey var.
Aynen hacı, o çok sağlam.
Ama biz onu öldürürüz, farkındasın değil mi? O bir saniyede bir doluyor.
Hacı.
Hı?
Oo, aldım o adamı. Onu da aldım.
Onu da aldım, şunu da aldım, bunu da alayım. Ya. Robolord mudur nedir? Şerefsiz.
Yine gel.
Şero derken koydum tekini. Ay başkası arkadan öldürdüğü zaman şerefsiz. Ben ben arkadan öldürünce vay. Nasılsın bebek dedim, olmadı. Gel. Oldu oldu. Allahu Ekber. Vurdu ya. Kaçamadım.
Vurdum oğlum.
Ben kaçıncıyım bu arada? S S P altı kişi öldürmüş.
Al.
Annenin ağzına ya.
Hareket.
Abi adam görüyorum. Bir de çok adam olunca da böyle oluyor. Şerefsizler.
Daha demin az adam diyordum. Kötü oluyordu. Bir adam olunca yine kötü. Çok adam olunca yine kötü.
O var ya, öyle bir isabetli attım ama tutmadı.
Oha. Ben attım.
Double kill aldım lan az önce.
Double kill. İki
Double kill.
Beni de aldım.
Come on bitch.
Tam
Adamın tekini gördüm. Ağzına sıçacağım o adamın. Nerede?
yan var ya day şey iron şey çapalı.
Hı.
Abi daha iyi.
Oba.
Sin var ya.
Ben Diamond'la kapışıyordum, öldüm. <laughs> Bir önüne oba diye atlamak çok zevkli oluyor bak.
Arkamdan geldin değil mi?
Ve bu maç acım hemen bitebilir. O yüzden bir elde atarız. Yani of, havada koydum.
Ne koydun lan ha?
Diyor.
Aa, belanı versin oğlum. Belanı versin. İkinciyim lan.
Abi Diamond aldı ya. Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Şöyle.
Dia in the... <laughs> Anladın sen onu.
İlk
Diamond in the... <laughs> Az kalsın söylüyordum var ya.
aldım.
Abi var ya iki saatten beri atlıyor. Oha bitti acım bu maç. Adam Robolord bir kişi daha ölürse bitti.
Aynen abi.
Bitti.
Robolord. Oğlum bu çok iyiydi lan.
Çıkış yap, bir tane daha giriyoruz hadi. Tıkla kapıya. Ee, Lacura. Üçüncüden. Üçüncü sondan ikinci. Üçüncü sıradan sondan ikinci girdi.
Aa, biz şeye benziyor ilk oynadım.
Bak buradayım.
Aa, ilk oynadığımız lan bu. Çok iyi.
Hmm, burada ben kazandıydım.
Sanki buraya gelseler de ikimiz oynamaz.
Üç kişi.
Tamam.
Dört kişi. Abi o Robolord geldi.
Şimdi.
Allah'ım Diamond çapalı var acım.
Aa, Lobolord. Lobolord mu geldi?
Robolord. Aynen yine öleceğiz. Onun bir T N T kafası var. Bir de Diamond şeyi var.
Aynen. Şapa.
Evet, çapa. Videoyu gireyim mi diyecektim, zaten videodayız.
Aynen. Alışkanlık oldu. Başla.
dört dakika video mu olur lan? Biz bir kere oynadık, bir maç on dakika sürdü. Küt alamadım alamadım. Diamond in the... Tam bir şero, şero, şero ya.
Diamond. Oo, Diamond diye ne koydum be?
Abi kaynananı ne yaptın bize, ne yaptın bize? Seni böyle öpmediler. Bir kişi bile öldüremedim.
Aa, orası.
Oo, havada korum. Sana da havada korum diyecektim, koyamadım. Abi Diamond iyi oynuyor ya.
Aynen.
Baksana oğlum direkt sekiz. Ben bile daha... Aa ben iki kişi öldürmüşüm.
Ben şu Lobolord'u aldım bir kere.
Diyor.
Robolord'u aldım bir kere.
Robolar, Roblox falan. Piu, ta oradakine koydum.
Oğlum adam ya.
Hı? Adamın teki pusmuş, ona koydum ben.
Ne koydu lan? Of, sana bir koymuşum.
<laughs> Sus lan. Sara koy <laughs> şimdi. Abi açtırtma benim ağzımı ya. Saklanıyorum zaten artık şu adamdan. Öl lan oçi. Oo. Abi herkes de elmaslıya saldırıyor. Nasıl bir şey lan bu?
Al bebeğim. Öpüşelim. Dol. Doldu. Mahses koru beni.
Oğlum.
Double kill attı lan adam. Ben senin arkana <laughs> geçtiydim. Adam ilk önce seni vurdu, sonra beni vurdu.
Bak çapaya tıklıyorum şey açılıyor lan.
Sa- sana yirmi kere bastım ama atmadı.
Benim şey çapayı ben satın aldım. Şike yaptım.
Of, sonunda vurdum be. İki kandırdım adamı. Şöyle. Adam bir de ona kandı ha.
İyi. Of.
Oyun kastı amacım. Sana nedense yaklaşınca kasıyor.
Robot orada koydum.
Robolord'u gördüm de koyamadım. Oh, koydum sonunda. Seni de sana da koydum.
Sen koyar mısın?
Oha, adam yirmi bir olmuş lan.
Ne ara lan?
<laughs> Aynen. Biz bu gidişle var ya bir maç daha yap.
Benim
Of, ne koydum yine. Havada koydum.
o. Burada ben sen ben.
Abi birisi şu Robolord'u durdursun ya.
Ben
Oynadıkça biz oynayamıyoruz. Oh, yediye yediyiz hacım. Yakıyor hani.
Robot.
Ben de Robo, Lobo, Ro, Robolord'a koydum. Robolord da bana koydu. Sonra Maxes'i gördüm. Adam bir kill sonra kazanıyor. Oh. Sen, sen bu kill as.
Tam benden kazandı. Beni aldı kazandı.
Ben tam arkadan koyacaktım, koyamadım.
Hadi çıkalım. Bir tane daha yapalım yani.
Aynen, son bir tane daha atalım. Hangisi, sen seç.
Şeye girelim. Sol üst.
Ju ne?
Bizim sol üstteki çok iyi, ona gireceğiz.
Sol üstteki Maya mı?
Aynen abi, o çok iyi. Seni gördüm hani.
Neredesin?
Yok, arkamdayım.
İyi olan kazansın hacım. Bu son maç ha. Bu arada e, a, a, şey katıldığınız çekilişe yani arkadaşlarınızla davet edin dedik. Kimse arkadaşını falan davet etmemiş. Bu kadar kişi az arkadaşlar. Yani bu kadar kişiyle az, az kişiyle olmaz yani. O yüzden birkaç kişi daha davet etmenizi tavsiye ederiz. Değil mi Melih? Ne Melih lan? Orhan. Değil mi Orhan?
Lan premium.
Ne?
Ya bizim yok premium, adam çoğalsın.
Oğlum biz hep beraber alacağız ya. Ben, ben aslında biz o premiumlarla alabilirdik de. İşte hepimiz alacağız diye ben onları vermek istedim. Abi Emirhan premium premium diye hava atıyor.
Helal.
Aslında premiumluğu yok ya.
Al.
Sol.
Ve niye başlamıyor bu?
Abi. Sol.
S G Vote yazan mı?
Sen gel. Sen de çık oradan.
Çıkayım mı? Kapıyı koyarak çıktım. Hı. Pir Piratas var, Lacura var, Çilido var. Arabaya girelim mi en altta? Vay güzel. Hacım ben arabada duruyorum.
Bekle.
Arabe. En altta, en sonda.
Dört.
E, en alt satırda en sonda bir de.
Bulabilirsen. Dört.
Arabe mi? otuz iki kişilik bir kişi var bak, o da benim. Heh. Bir, iki kişi olduk England. Üç kişi otuz saniye sonra başlıyoruz. Üç kişi olunca başlıyormuş lan.
Aynen. Buranın ortası bu herhalde.
Ama güzel değil mi arena?
Dört. Çok iyi.
Dört kişiyiz. on saniye. Beş kişiyiz.
Beş.
Beş, dört, üç, iki, bir, başla. Abi ben direkt chestlerin orada başladım. Nasıl çıkacağım bilmiyorum. Aa çıktım.
Abi bir tane adam var, bende uçuyor şu an.
Yay.
Uçuyor gözüküyor ama bana bir koyuyor.
Ben şu an dışarıdayım, siz neredesiniz?
Ortaya gel.
Ben orta, ortadayım zaten oğlum.
Ben bana çakarsan sana çakarım ve ilk kim?
Ben adam buldum zaten. İlk killimi ondan almak istiyorum. As adamda kızda altın çapa var ama bana işlemez bebeğim. Ben öldürürüm.
Neredesin lan, geleyim.
Şu an en üstteyim ben. İki kişi aldım.
Geliyorum.
Ortadayım, böyle ortada dönüyorum.
Geliyorum.
Abi X L X diye adamın hevesini attı
Al. Sana
derken biri de buradan çıktı.
Ben koydum ben.
Koyma işte, sevmiyorum. Allahu Ekber. Sen onu, sen onu alırsın ama ben de seni alırım.
Koydum.
<laughs> O var ya çok güzeldi. Sen o adamı aldın, ben de seni aldım. Aynı anda bir de.
Değil ben. Topladığınız ortada mı?
Bir kişinin arkasındayım. İsmi de England ama öldü.
England'da koydum.
Elinde koy.
Sana bir koymak lazım yeri. Bu sen misin?
<laughs> Havada koydum adama.
<laughs> Aynen aynen. Oba olmadı.
Al, ver.
Neredesin?
Al, al,
Hop ya tam da içinden geçti ama içinden geçerken nasıl vuruyor?
al. Sen vur.
Adam benim benim sayemde yedi oldu ya.
Nasıl senin sayende ezik kendi sayende.
Full beni kesti ama.
Adam olmasaydı.
Abi ne birbirimize koşmacı oynuyoruz. Küt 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 küt. Baba. O benim arada böyle tutukluluk yapıyor. Sinir ediyor beni. Çok fazla hareket yapıp kaçamıyor.
Allah.
Bak bazen tutukluluk yapıyor. Ve sinir oluyorum.
Niye?
Neredesin? Ortadayım. Ama hani o şeyli ortadayım ha.
Bekle ben bir tırmanış yapayım. Hacı bunlar çıktı mı acaba ya? Oo. Sen
Abi ikimiz mi kaldık lan? Diğerkiler A F K mı oldu ki?
o direkt kapıyı koyup çıktılar herhalde. Böyle bir isim gördüm ama sen misin bilmiyorum.
Abi ikimiz varız herhalde.
Ya
Abi yani. Hay sokacağım ya. on bir oldu, ben hala dört ya.
ne koydum ben?
Sıçayım senin işine.
Aha.
Küfür ettiriyorsunuz onu artık ya.
Sikerler oğlum adamı.
Melih de gelmiş yanıma söyle adamın götünden kan alır oğlum. Şimdi ben senin götünden bir kan alacağım dedim.
Siktir.
Neredesin?
Bizim orta hep kapıştığımız yer var ya.
Hmm, hep hep beni öldürdün ya yarım.
Ben demek istemedim ama kendim dedim. O sen misin lan?
Yok ben değilim. Ben ben çıktım. Bay buradan burada başka ikimiz varız zaten, başka kişi var mı? Ve ben de salak salak yerlerde doğuyorum ve çıkamıyorum burada. Aa çıktım. Neredesin bebek?
Seni arıyorum bulsam çabuk.
Abi pusuculuk yapma. Öküz gibi çık karşıma.
Gerizekalı ben şimdiye kadar ne zaman
Az önce pusuculuk yaptın.
kim pusmuş anlaşıldı.
Ben pusmadım da öküz gibi atladım. Videoyu da izlersin.
Geliyorum lan. Neredesin?
Senin o <laughs> öldüğün yerde.
Neye geliyorum?
Gene de ortada dönüyor.
Aa, ne oluyor lan bana bak.
<laughs>
Olmaz.
Hep ortada dönüyorum böyle hızlı hızlı.
Çok eğlenceli değil mi ortada hızlı hızlı?
Evet çok eğlenceli. Uy, çok güzel oluyor. Sen neredesin ki?
Asıl ortadayım.
Asıl ortadasın. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Sen neredesin oğlum?
Dur hacım bir dakika öldürme. Sesi kısacağım. Hı. Devam edelim. Neredesin bebeğim?
Lens bir kişi aldı ya, o da benim. Beni aldı.
Bir kişi de iki kere aldım seni.
Lens bir kere almış oğlum işte beni.
Hadi neredesin oğlum? Ortadayım be. Hep kapıştığımız yerde. İlla beni o hakiki ortaya getireceksin ya.
Kapıştığımız adam. Gel lan hakiki ortaya adam. Abicim kapıştığımız ortadayım.
Geldi. Aa, ben de diğer hakiki ortaya gittim.
Vardın mı oraya?
Evet.
Geri gel.
Hadi bekliyorum seni.
Oğlum geri gel ya.
Ya ben niye geliyorum lan?
Lan hep ben seni aradım geri zekalı.
Ay sokacağım ya. Allah'ım ya.
Yanlışlıkla kurşunumu harcadım.
International. Oy derken koydu yine. İzin ver de bir kere de biz koyak.
İzin verdim oğlum.
Beni bulamazsın. Amına koyayım. <laughs>
Ulan.
Abi hakiki ortaya gel. Bak zaten karnıma ağrılar girdi.
Girer de bu. Çok öldü. Hadi oğlum ya.
Vaa, neredesin? Geldim ben.
Bizim ortada mısın?
Çok az kaldı oraya. Ve geldim. Pıçı. Pıçı.
Allah.
Kü. <laughs> Allah diye atladı.
Neredesin lan? Ben asıl ortadayım. Asıl mekanımızdayım.
Abi gel şuraya ya. Ben seni öldürdüğüm yerdeyim.
Gördüm.
Hadi gel, bekliyorum. Çın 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 çın. Neredesin? Bak şimdi havaya havaya fişek atacağım. Oraya bak, ona göre gel diyecektim. Bir yerden koy geldi bir tane fişek.
Hep fişeklerim seni. Yok.
Şimdi hakiki ortayı gördüm. O zaman hakiki ortanın yanından gidersem sana doğru gelirim.
Buna aferin bak.
Evet geldim.
Lan. Abi.
Neredesin? Senin içinden kan alacağım. Neredesin?
Ya.
Abi karnıma öyle bir ağrı girdi ki yani şimdi yere yere yatıp kıvr kıvrınabilirim. O derece.
Hiç arkamdan geliyordu vallahi.
<laughs>
Aa, öldüm. Öldüm.
Adam dokuz oldu ya, lanet olsun. Ve video yirmi dakika oldu.
İyi iyi işte ben. Neredesin lan?
Boklu deredeyim.
Gördüm adını bak. Sakın bir yere kıpırdama, adını görürken gidiyorum.
Beni bulamazsın. Ben kamufle oldum.
Ama diyor.
Ne?
Kıpırdama diyor.
Ben kamufle oldum. Anlanın.
Böyle kamufle al.
Abi ne güzel bir çıkaydım oraya ya. Bir izin verseydin. İki saat beni koşturuyorsun bu yollarda. Bu yollarda aynı hevesle anca Orhan'la yürür. <laughs> Şimdi. Bak yine oraya çıkacağım, öldürme. Hı?
Evet, anlamaz. Şimdi görsem benim sikeceğim belanı mı? Ben
Anlanın gördü ya.
ne koydum lan? Ta nereden koydum?
Taner'den dediğin yani çok uzak bir yer değil.
Yarrak sen koyacak adam.
Torram <laughs> diyecektim. Öldürdü yine ya şerefsiz.
Sikik. Sikerler adamı. Yalnız çok
Abi hakiki ortaya gel. İki tane.
hiç gelemem oğlum vallahi. Hiç
Ben de hiç gelemem. A, senin amelik, ameleliklerini mi yapacağım lan ben?
gelme. Gelme amına kodum ya.
Allah sen bilirsin. Abi bak yeter ama ha.
Ne yeter amına koyayım.
Aman geliyorum bu sefer götünden kan alacağım. D N A testi yapacağım. Neredesin? Gördüm. Hmm. Oo. Baba. <laughs> Ya yine. Tüm hevesimi kaçırıyorsun. Allahu Ekber.
Neredesin?
Gelmeme daha çok var. Yoldayım. İki dakika yoldayım. Hop hop. Aynen şu taraftan. Bu taraftan. Lan. Bu taraftan salladım onu. Hay sizin arkadan geçeceğiniz sese ya. Ne diyor diye aklım oraya gitti.
Arkandan dalmadım bak ben senin önündeydim.
Bak şimdi sizin orada, sizin oraya ses gelecek.
Hani?
Geldi mi?
Hayır.
Böyle bağıra bağıra kamyon araba geçiyor yine.
Bak, var.
Videoda geldi mi?
Aa tam duyuyorum. Duyuyorum duyuyorum.
<laughs> Ne diyor diye bir dinleyeyim dedim. Koydun sen de o arada bana. Abi vallahi sıkıldım ama. Yemin ediyorum sıkıldım.
<laughs>
Öldür de bitsin artık şu yani. O kadar derecede sıkıldım.
Adam koyulmaktan sıkıldı.
On kere de sana koymuşum. Ne haber? Burası international.
Gidelim.
İnşallah copyright yemeyiz.
Oha, ortanın tepesinde doğdum ve
Neredesin?
şimdi nereye? Yiyorsun ağzını sikerim mi? Şimdi bismillah. Ben geldim mekana. Saklanıyorum lan.
Boom!
Ondan gelmiş.
Hı?
Oha ben chestlerin orada doğdum. Heh.
İşte onların tepesinden gideceksin.
Ha, geliyorum. Ha,
Ortada mısın?
dur, geldim.
Ben de geldim. Neredesin?
Oh, koydum be. Gözün, gözünden vurdum ha seni. Artık öldürme diye elimden gelen annenin gördüm seni. Ödeşme vakti. Evet, ödeştik. Bir dahaki, bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.
Kazandım.
Kendinize çok iyi bakın ve çık çık.
Yine çarp.